Evet arkadaşlar, KPSS sorularına devam ediyoruz. Boş bir havuzu iki musluktan birincisi ikincisinden 5 saat daha geç dolduruyor. İki musluk birlikte açıldığında havuz 6 saatte dolduğuna göre birinci musluk tek başına bu havuzu kaç saatte doldurur? Evet. Şimdi bir tanesi x saatte doldursun musluklardan. Diğeri de x artı 5 saatte doldursun. İkisi birlikte 6 saatte dolduruyormuş. Yani şöyle bir denklem yazabiliriz. 1 bölü x artı 1 bölü x artı 5 eşittir 1 bölü 6. Yani bir saatte doldurdukları miktarları toplayarak buluyoruz. Buradan payda eşitlersek ne olur? X artı 5 ile x gelecek. 2x artı 5 gelecek. Aşağıdan da x kare artı 5x gelecek. Buradan bir içler dışlar çarpımı olayına gireceğiz. Girelim. X kare artı 5x buradan 12x artı 30'a eşit olur. Buradan da x kare 12x'i çıkartırsak eksi 7x eksi 30 eşittir 0 olmuş olur. Bakın burada iki tane sayı lazım bize, 10 ve 3. Toplamları eksi 7 olacak. Buradan da x'i 10 olarak bulmuş oluyoruz. Evet. Birincisi daha geç dolduruyordu. Yani aslında şu x artı 5 birincisi olmuş oluyor. Dolayısıyla burada da cevap 15 olmuş olur. Evet, hacmi 4200 litre olan bir havuza birinci musluk dakikada 20 litre, ikinci musluk dakikada 12 litre su doldurmaktadır. Dibindeki muslukta 18 litre boşaltmaktadır. Üçü birlikte açılırsa. Şimdi burada zaten miktarları vermiş bakın. Bir dakikada ne kadar doldurabiliyorlar veya boşaltabiliyor. Zamanları değil de miktarı vermiş. O zaman şöyle düşüneceğiz. Bir dakikada 20 litre doldurdu, 12 doldurdu, 18 de boşalttı. Buradan bu ikisinden çıkartırsak 14 litre su demek ki bir dakikada 14 litre doluyormuş. Havuzun tamamı 4200 olduğuna göre 4200'ü 14'e bölersek bakın 14 ile 3 çarpımı 42 oluyor. Yani 300 dakika olmuş oluyor. Bu da biliyorsunuz 5 saate denk geliyor. Evet. Bir işçi bir işi 6 günde, başka bir işçi 12 günde yapabilmektedir. Birlikte kaç günde yaparlar? Evet, bunun formülü zaten belli. 1 bölü 6 ile 1 bölü 12'yi topluyoruz. Buradan da 1 bölü x eşitliyoruz. Evet, buradan 2 ile sadeleştir, daha doğrusu 2 ile genişletirsek sadeleştirme değil. 2 bölü 12 3 bölü 12 geliyor. Buradan da 1 bölü 4'e eşit olduğu için x 4 olarak birlikte yaptıkları süre 4 saatte, pardon 4 günde çıkmış oluyor. Evet. Bir musluk bir havuzu 12 saatte, diğer musluk ise aynı havuzu 15 saatte dolduruyor. İki musluk birlikte açılıp 4 saat sonra kapatıldığında havuzun dolu kısmının boş kısmına oranı kaçtır diyor. Evet. Şimdi şunu yapacağız. 1 saatte 1 bölü 12'sini bu doldurur. Bu da 1 saatte 1 bölü 15'ini doldurur. Birlikte 4 saat açık kaldıklarına göre, çünkü 4 saat sonra kapatılıyor.
Buradan 60 ile payda eşitlersek 5 ile çarpıyoruz bunu. Bunu da 4 ile çarpıyoruz. Yani buradan böyle bir 60 durumu geliyor. Evet, 4 ile 60 15 veriyor bize. Yani havuzun arkadaşlar 9 bölü 15'i dolmuş olur. Bu havuzun dolu kısmı, boş kısmı da o zaman 6 bölü 15 olmuş olur. Dolu kısmının boş kısmına oranı da 9 bölü 6 yani 3 bölü 2 olarak bulunmuş olur gayet kolay bir şekilde. Evet. İki musluk açıkken bir havuz 12 saatte doluyor. İkinci musluk kapatılırsa havuz 8 saatte. Bakın ikinci musluk kapatınca daha çabuk doluyor. Demek ki ikinci musluk boşaltıyor. O zaman ikinci musluk bu havuzu kaç saatte boşaltır diyor. Evet. Şimdi ikinci musluğun kapatılması ne demek? Tek başına birincisinin 8 saatte doldurması demek. Demek ki 1 saatte 1 bölü 8'ini dolduruyor. Diğeri de 1 bölü x 1 saatte boşaltıyor. Birlikte bunlar 1 bölü 12'sini 1 saatte doldurmuş oluyorlar arkadaşlar. Evet, buradan 1 bölü x ne olur o zaman? 1 bölü 8 eksi 1 bölü 12 olur. 24'te birleşirler. Buradan 3, buradan 2 ile çarparsak 1 bölü 24 yani x 24 olmuş olur. Demek ki ikinci musluk 24 saatte boşaltıyormuş havuzu. Devam ediyoruz. Hız problemi. Hızları saniyede 6 metre ve 4 metre olan iki araç aynı anda ters yönde hareket ederlerse 20 saniye sonra karşılaşıyorlar. Evet. Şimdi bakın saniyedeki hızı verilmiş. 20 saniyede ne olur? Hızları toplamı 10. 10 ile 20'yi çarparsak 200 metre aslında bunun çevresi olmuş oluyor. Buradan bunu buluyoruz. Şimdi 20 saniye bu ne gider? 120 gider. Bu buraya gelir mesela. 120 gitti. Bu da 80 gitti. Daha az yol gidecek tabii yavaş giden. Ve burada buluştular. Şimdi bakın ikinci karşılaşmalar diyor değil mi? Şimdi 6 ile giden burada. 4 ile giden de burada değil mi? Şimdi olay nasıl oluyor? Buluşma noktaları 6 ile gidenin daha doğrusu şöyle diyelim. Başlangıç noktasından itibaren 6 hızla gidenin 120 metre ötesinde buluşuyorlar. Yani şu 6 ile giden hızı 6 olan 120 daha gidecek. Yani şuradan 80 gitti B'ye kadar gelmek için. Bir 40 daha gittiğinde tekrar buluşmuş olacaklar. Demek ki B'den 40 metre uzakta olacak ikinci buluşmaları. Evet. Aynı anda A ve C şehirlerinden kalkan iki araçtan A'dan kalkan B'ye kadar 50 km hızla, B'den C'ye de 40 km hızla gidip A şehrine 60 km hızla dönüyor. C'den kalkan C'den B'ye 50 ile B'den A'ya 40 ile gidip A'dan C'ye de 60 ile dönüyor. A'dan kalkan araç C'den kalkan araçtan 2 saat daha az hareket ettiğine göre x eksi y farkı mutlak değer olarak kaçtır diye soruyor. Evet. Burada zamanlardan gideceğiz değil mi? Yani x eşittir vt formülünü kullanarak v burada hız olsun, t zaman olsun, x de aldıkları yol olsun. Nasıl bir mantık yürüteceğiz? İkisinin de zamanlarını hesaplayacağız. Yani t'yi buradan x bölü v şeklinde düşünebiliriz. Yani yol bölü hız.
Bize harcadıkları zamanı vermiş olacak. Evet. A'dan kalkan aracın zamanını hesaplayalım. Şimdi A'dan kalkan araç B'ye kadar gitti. X mesafesini gitti. Ne ile gitti? 50 ile gitti. O zaman X bölü 50 diyeceğiz ona. Değil mi? Harcadığı süreye. Daha sonra B'den C'ye de 40 ile gitti. O zaman ona da Y bölü 40 diyeceğiz. Bu harcadığı zaman. Bir de tabii buna ne eklenecek? Bir de ne eklenecek? C'den A'ya dönüş. Yani toplam X artı Y yolunu da 60 ile dönmüş olacak. İsterseniz buna T1 diyelim bakın. A'dan kalkanın harcadığı zamana. Peki B'den kalkan, daha doğrusu pardon, C'den kalkan araç C'den B'ye 50 ile gidiyormuş. Dolayısıyla buradan da T2 ne olmuş olacak? C'den B'ye yani Y bölü 50 olmuş olacak. Daha sonra B'den A'ya 40 ile gidecek. Yani X bölü 40 kadar bir zaman harcayacak. Ve dönüşünü de X artı Y'yi de ne yapacak? 60 ile yapacak aynı hız. Evet. Şimdi bakın bunlar arasındaki fark hangisi hangisinden büyük? A'dan kalkan C'den kalkandan 2 saat daha az hareket ediyor. Yani T2 T1'den aslında 2 saat fazla olmuş oluyor burada. Dikkat ederseniz değil mi? Çünkü daha uzun bir süre bu daha az hareket ediyor. O zaman ikisini çıkartacağız. T2 eksi T1'e 2 diyeceğiz arkadaşlar. Bakın T2'den T1'i çıkartıyorum. Y bölü 50 artı X bölü 40 artı X artı Y bölü 60. Bu T2'dir. Bundan T1'i çıkartırsak X bölü 50, Y bölü 40 ve X artı Y bölü 60 geliyor. Bakın bunlar gidiyor. Problem çıkartmadan. Şimdi buradaki işlemi hesaplarsak 200'de bunlar buluşuyorlar. Yani buradan 5 bundan da 4. X bölü 200 geliyor. Eksi Y bölü 200 geliyor aynı şekilde mantık düşünürsek. Bu da neye eşit oluyor arkadaşlar? 2'ye eşit oluyor. Çünkü aralarındaki fark 2 idi ya. Süre farkı. Demek ki x eksi y'nin farkı buradan 400 olarak çıkıyor. Mutlak değeri de 400 olmuş olur. Yani cevap 400'dür arkadaşlar. Evet. Sığmadığı için şıkları almadım. Çok yer kaplıyordu. Yukarıdaki şekilde AB yolu 90 kilometredir. Hızları saatte 2V ve 3V olan iki araç aynı anda ters yönlü hareket ediyorlar. Arabalardan hızlı olan A'ya varıp hiç durmadan C'ye vardığında, evet, A'ya varıp hızlı olan buradan kalkan, yani A'ya kadar gidiyor. Sonra da C'ye geliyor. Bu arkadaş ancak B'ye kadar gelebiliyor. Buna göre BC yolu kaç kilometredir demiş. AB'yi vermiş bakın. BC yolunu sorduğu için BC yoluna X diyelim. AB yolu 90 olduğu için burası da yol olarak 90 eksi X olmuş olur. Evet. Şimdi nasıl düşüneceğiz? Bunların süreleri aynı olmuş olacak. Şimdi o zaman süreyi hesaplayalım. Yine ne demiştik? X eşittir VT'den T X bölü V olarak çıkacaktı. Sürelerini bulup birbirlerine eşitleyeceğiz. Evet. Şimdi bakalım.
Hızlı olanı ne kadar yol alıyor toplam? 90'ı gitti. Bir de 90 eksi x'i geldi değil mi? Yani 90 artı 90 eksi x kadar bir yol almış oldu. Ve hızı neydi? 3V. Evet. Bu şimdi süre olarak diğerine eşit. Yavaş olan ancak B'ye varabiliyor. Yani yavaş olan ne kadar yol aldı? 90 aldı. Hızı da 2V idi. Bakın buradan V'ler zaten gidiyor. X'i bulmuş oluyoruz. V'ler sadeleşir. Başka bir sadeleşme var mı? Herhalde yok. 180 eksi, bakın şuradan X'i ne yapacağız? 2 ile çarpacağız. O da 270'e eşit olacak. Evet. Buradan 2'ye istiyorsanız bölün yani çok da problem değil. 180 eksi x 135 olmuş olur. Yani x 45 olmuş olur. BC yoluna zaten x demiştik. Direkt cevabı bulduk. Evet. Karışık gibi görünüyor ama mantığı kavrarsak kolay bir soru. Evet. AB 20 kilometre, BC x verilmiş, CD'de 30. A ve C noktalarından aynı anda hareket eden iki araç birbirlerine doğru hareket ederse. Bakalım şimdi önce birbirlerine doğru hareket etsinler. Ne oluyormuş? B noktasında buluşuyorlarmış. Güzel. Şimdi bakın bunlara V1, V2 diyelim hızlarına. Şimdi ne biliyoruz? İki araç birbirine doğru hareket ettiğinde hızlarını topluyoruz arkadaşlar. Bunu da süreyle çarptığımızda, T ile çarptığımızda bize neyi veriyor? Bakın T1 diyelim buna. Yolu vermiş oluyor. Yol da burada 20 artı x olmuş oluyor. Evet. Bunlar şimdi böyle giderlerse böyle oluyormuş. Peki. Birbirlerine doğru hareket ederse B noktasında aynı yönlü hareket ederlerse. Evet. Aynı yönlü hareket ederlerse ne olur o zaman? O zaman V2 böyle gidecek. Değil mi? V1 de böyle gidecek. İkinci durumda. D'de buluşuyorlar. Şimdi burada da hızları farkına bakacağız bakın. V1 eksi V2 buradan ne olacak? T2 süresinde vardığını farz edelim. Aralarındaki fark yine bakın neye eşit olacak? Yollarının yani aradaki mesafe değişmeyecek buradan. 20 artı x'e yine eşit olmuş olacak. Evet. D noktasında bu şekilde buluşuyorlar. Şimdi evet şöyle düşünelim. Evet. Aslında şöyle düşünebiliriz. Daha kolay bir yol var. Şöyle bakalım. Farklı bir alternatifle. Evet. Bunları siliyorum. Şimdi birinci durumda nasıl düşündük? B'de karşılaşıyorlar. Şimdi o zaman bakın V1 ile T'nin çarpımı bu da T1 diyelim buna 20 olsun. V2 ile T1'in çarpımı da ne olmuş oluyor? X olmuş oluyor. Evet. Buradan bakın V1 bölü V2 oranı bir şekilde çıkıyor. Aynı yönde gittiklerinde bu ne kadar bir yol gidecek? 50 artı x gidecek. Değil mi? V1 hızıyla gidecek yine aynı hızda. V1 hızıyla gidecek. Bu sefer T2 süresini harcamış olsun. Alacağı yol 50 artı x olmuş olacak.
Diğeri ise V2 hızıyla aynı sürede T2 hızıyla 30 gitmiş olacak. Evet. Bakın buradan ne yapabiliriz? V1 V2 oranlarını birbirine eşitleyebiliriz çok rahat bir şekilde. Evet, T1'ler gidiyor. V1 bölü V2 20 bölü x çıkıyor. Buradan da 50 artı x bölü 30 olarak çıkmış oluyor ve buradan x'in değerini bulabiliriz. Yapalım. 600 çıkıyor. Buradan 50x artı x kare diyoruz. Evet, buradan yani şöyle de düşünebilirsiniz. Bu denklemi çözmek istemiyorsanız mesela x çarpı x artı 50'nin 600 olması için yani x'in ne olması lazım? Mesela deneyelim. 10 olsa 10 ile 60'ın çarpımı oldu yani. Ne yapalım? X demek ki 10 kilometreymiş. 10 çarpı 60 600 olduğu için. Evet. Devam ediyoruz. Bir öğrenci evden okula 20 dakikada gitmektedir. Şimdi dakikadaki hızını bilmiyoruz şu anda. Hızına V diyelim. X diyelim yola da. 20 dakika çarpı V değil mi? Yani V çarpı 20 aslında. İsterseniz öyle yazalım. Evet. V çarpı 20. VT formülünden. Dakikadaki hızını 5 metre azaltırsa aynı yolu bu sefer 30 dakikada alıyormuş. Aynı yolu alıyor bakın. Aynı yol önemli burada. Buradan 20V 30V eksi 150'den 10V 150 V yani buradan 15 olarak bulmuş oluyoruz. V nedir? V giderkenki hızı. Evle okul arasındaki uzaklığı soruyor. Yani V yerine 15 yazarsak 15 çarpı 20'den uzaklık 300 olarak bulunmuş oluyor. Devam ediyoruz. Bir işi Burak 6 günde, Murat 6-9 günde yapabiliyor. Burak işe başlayıp bir gün çalışıp bir gün çalışmıyor. Burak'ın çalışmadığı günlerde Murat çalışıyor. Buna göre iş kaçıncı günün sonunda biter? Evet. Enteresan bir soru. Burak bir günde 1 bölü 6'sını yapar. Sonra Murat 1 bölü 9'unu yapar. Sonra tekrar Burak gelir 1 bölü 6'sını yapar. Sonra Murat gelir 1 bölü 9 yapar ve böyle giderler. Değil mi? Evet. Şimdi tabii bir noktada ne olacak bu? Bakın bitecek yani iş. Değil mi? 1 olacak veya bir şekilde 1'i geçecek. Bu iş kaçıncı günün sonunda biter diyor. Evet. Şimdi bakalım şöyle bir durum var. 1 bölü 6 ile 1 bölü 9'u bir toplayalım. Ne çıkacak bakalım. 18'de birleşirler. 3 artı 2 bölü 18. Yani 5 bölü 18 olmuş olur. Evet. Şimdi o zaman şöyle bir durum var. Yani 1 bölü 6 artı 1 bölü 9 bloğundan bize kaç tane lazım ki 1'e ulaşalım? Evet, 5 bölü 18'i neyle çarparsak 1 olur? 18 bölü 5. Yani 18 bölü 5 gün bu çalışırlarsa, 18 bölü 5 gün değil aslında bu. Yani her biri 18 bölü 5 gün çalışırsa iş tam bitiyor. Yani bu ne demek? Bakın 18 bölü 5 de 3,6. Şimdi her ikisi de 3,6 gün çalışacak. Yani 7,2 gün çalışırlarsa ne olmuş olacak? İş bitecek. Şöyle düşünelim. Şimdi bunlardan Üçer tane çalıştıklarını düşünelim. Mesela 3 tane, ikisi de 1 bölü 6 artı 1 bölü 9'dan çalışmış olsun. Buradan ne olacak? İşin 15 bölü 18'i bitecek bakın 6 günde. Değil mi? 6 günün sonunda işin 15 bölü 18'i bitti. Ne kaldı? 1 bölü 6'sı kaldı. Sıra kimde? 1 bölü 6'lık vatandaşta, yani Burak'ta. Değil mi? Burak çalışacak. Burak da bir gün kendi başına çalışıp bu işin kalan kısmını bitirmiş olacak. Yani 7. günün sonunda bu iş bitmiş olur. Evet, Hasan'la Hüseyin birlikte bir işi 12 günde bitirebiliyorlar. İkisi birlikte 4 gün çalıştıktan sonra Hasan işi bırakıyor. Kalan işi Hüseyin 12 günde bitirdiğine göre Hasan bu işin yarısını kaç günde yapabilir diyor arkadaşlar. Evet, şöyle düşünüyoruz o zaman. 1 bölü x artı 1 bölü y 1 bölü 12 olarak düşünelim. Tek başlarına bitirdikleri günlere x ve y dersek. İkisi birlikte 4 gün çalışıyorlar. 4 ile çarptık bunu. 4 çarpı 1 bölü 12'den ne gelir? İşin 1 bölü 3'ünü bitirirler. Kalan iş 2 bölü 3 olmuş oluyor. Kalan işin 2 bölü 3'ünü yani Hüseyin 1 bölü y olarak 12 günde bitirdiğine göre buradan Hüseyin'in süresini bulacağız. Sonra da Hasan'a geçeceğiz arkadaşlar. Hesaplayalım. Y'yi bu tarafa atarsak y ne olur? 12 çarpı 3 bölü 2 olur. Buradan da 6 kere 3'ten 18 olur. Y yerine 18 yazarsak 1 bölü x, buradan 1 bölü x ne olur? 1 bölü 12 eksi 1 bölü 18 olur. 36'da birleşecekleri için buradan da 1 bölü 36 olur. Yani Hasan bu işin tamamını bir saniye. Tamamını 36 günde yapar, yarısını 18 günde yapabilir. Evet, burada dikkatli olmak lazım. Yarısını soruyor. M sayısının 5 katı N sayısının 3 katına eşittir. Buna göre M sayısı N sayısının yüzde kaçıdır? Evet, burada M daha küçük. M N'nin 3 bölü 5'idir. Yani %60'ıdır. Çünkü bunu 60 bölü 100 olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet. Güzel. Maliyeti N milyar lira olan bir arabanın satış fiyatı M milyar liradır. M ile N arasında M eşittir 3N eksi 24 bağıntısı vardır. Bu arabadan elde edilen kar %40 olduğuna göre. Evet. Kar ne demek? Satış fiyatı eksi maliyetidir. Değil mi? Bu maliyet ne olduğuna göre %40'ı olacak. Yani elde edilen kar maliyetin %40'ı olması lazım. %40'ı da 40 bölü 100 ya da 2 bölü 5 şeklinde yazabilirsiniz. Buradan bir bağıntı çıkıyor bakın. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. M eksi N'yi buradan hesaplayıp N cinsinden öyle de yapabilirsiniz. Yapalım. M yerine 3N eksi 24 yazarsak buradan 2N eksi 24 bölü N 2 bölü 5 olarak gelir. İçler dışlar 10N eksi 120 ne olur? 2N olur. 8N 120'den N buradan 15 olmuş olur arkadaşlar. Evet, bunu da geçiyorum. Şeker oranı %60 olan 40 litre şekerli suyla şeker oranı %40 olan 60 litre şekerli su karıştırılıyor. Son durumda karışımın şeker oranı. Evet, şeker miktarlarını hesaplayacağız. Yani 40 litre var elimizde. Bunun 3 bölü 5'i şeker.
60 litre var. Bunun 2 bölü 5'i şeker. Bunu ne yapacağız? Toplam 100 litre miktar karışım var elimizde. İşte buradan şeker oranı yüzde olarak bulacağız. Ama bir de bunu 100 ile çarpacağız. Yani biz oran olarak isterseniz bulalım. Sonra yüzdesini hallederiz. 8 buradan gelecek. Buradan 12 gelecek. 24, 24 daha 48. 48 bölü 100. Bunu 100 ile çarpsaydınız 48 çıkacaktı. Yani yüzde 48 olmuş olacaktı. Evet. Yıllık %60 faiz veren bir bankaya yatırılan bir miktar para 4 yıl sonunda x lira olarak çekiliyor. He. Şimdi bakın. Elimizde bir miktar para var. Bu paraya A diyelim. Yıllık %60 ne demek? 3 bölü 5 getiriyor demek bir yılda. Yani bu paraya eklenecek olan para 3 bölü 5'in 4 katı olacak. Yani 12 bölü 5'ini A'nın faiz olarak getirmiş olacak. Evet, bu para tabi faiziyle birlikte X olarak çekiliyor. Yani bu X'tir arkadaşlar. Aynı para %40 faiz veren bir bankaya yatırılsaydı %40 ne oluyor? 2 bölü 5. 2 bölü 5'i 2 yılda 4 bölü 5'ini getirecek paranın. Ana paranın. Bu da Y olmuş oluyor. X bölü Y oranını soruyor. Bunları oranlarsak buradan çıkıyor. Şimdi bu 5 bölü 5'ten bu 17 bölü 5 oluyor. A'lar gidecek zaten. Aşağıdan da 9 bölü 5 A geliyor. Buradan 17 bölü 9 olarak oranı bulmuş oluyoruz. Evet. Bu soruyu da çözelim. İsterseniz bununla bitirelim arkadaşlar. 3 tanesi A liraya. Aslında birkaç sorumuz kaldı. Belki onları da çözebiliriz. Bakalım şimdi duruma. 3 tanesi A liraya alınan kalemlerin 2 tanesi A liraya satılırsa yüzde kaç kar edilmiş olur? Evet. Kar hesaplayabilmek için birim fiyattan düşünmemiz lazım. Yani kalemlerden bir tane kalemin fiyatı nedir? 3 tanesi A liraya alınmış. Demek ki bir kalemin maliyeti A bölü 3. 2 tanesini A liraya satıyoruz. Demek ki satış fiyatı bir kalemin A bölü 2. Buradan elde edilen kar kalem başına bakın. Değil mi? Yüzde kaç kar diyor? O zaman bunu neye oranlayacağız? Bir kalemin maliyetine, o da A bölü 3'tür. Evet. Bunu isterseniz hesaplayalım. Buradan ne çıkar? 3 ile 2 ile genişletirsek A bölü 6 gelir. Bu da A bölü 3'ten 1 bölü 2 olarak gelir. Demek ki kar %50'ymiş.